İkinci dönem sınavları geride kaldı. Öğrencilerimiz merakla ikinci dönem sınav sonuçları ne zaman açıklanacak bunu bekliyorlar. Çünkü hem sınavdan kaç kredi aldılar hem de üçüncü dönem sınavına girecek olan öğrencilerimiz acaba hangi dersleri geçtik ki biz hangi derslere çalışalım? Üçüncü dönemde hangi dersleri alalım? Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda hem ikinci dönem sınav sonuçları ne zaman açıklanacağından bahsedeceğiz. Hem üçüncü dönem sınavına kimler girebilir, hangi öğrencilerimiz bu sınava girme hakkı vardır. Hem de üçüncü dönem sınavında hangi dersleri seçmeniz gerekiyor. Daha önceki videolarımızda hep şundan bahsettik. Aslında sizin sınavlarda alacağınız dersler bellidir ve bu dersleri nasıl seçeceğiz, hangi derslere çalışmamız gerekiyor, bunlardan bahsedeceğiz. Hiç beklemeden videomuza geçelim. Sevgili arkadaşlar, Açık Lise 2. dönem sınavları 21 Nisan tarihinde açıklanacak. Resmi sitede bu şekilde bir duyuru var. Peki arkadaşlar, 21 Nisan 2025 tarihinde Açık Lise 2. dönem sınav sonuçları açıklanıyor. Ama biliyorsunuz Açık Lise'de önce krediler yükleniyor ve krediler yüklendikten sonra sınav sonuçları açıklanıyor. Bu da şu anlama geliyor. Krediler yüklenir yüklenmez Instagram sayfamızdan size duyuru yapacağız. Öğrencilerimiz girip kendi notlarına orada bakabilirler. Yani bu tarih 19-20 Nisan tarihleri arasında gelmektedir. Ama resmi sonuçlar 21 Nisan 2025 tarihinde açıklanacak. Peki sevgili arkadaşlar, 3. dönem sınavları ile ilgili konuşacak olursak 1. 3. dönem sınavları ne zaman? 2. Kimler bu sınava girebilir ve hangi derslere çalışmalıyız? Öncelikle arkadaşlar 3. dönem sınavı Temmuz ayında yapılacak. Ama resmi bir duyuru yok. Temmuz'un hangi gününde yapılacağı ile ilgili. Bu da arkadaşlar 2. dönem sınav sonuçları açıklandıktan sonra açık lise kayıt yenileme kılavuzu yayınlanacak. Biliyorsunuz daha önceki yıllarda 3. dönem sınavına herkes giremiyordu. Çünkü 3. dönem sınavında bir yaş kriteri vardı. Sistem şunu diyor. 17 yaşın ve üzerinde olan tüm öğrencilerimiz 3. dönem sınavına girebilir. Bazı kaynaklarda 18 yaş diyor ama arkadaşlar 17 yaşına girmiş olan tüm öğrencilerimiz 3. dönem sınavına girebilir. Ama geçen dönem ne olmuştu hatırlayın. Geçen dönem açık lisede okuyan tüm öğrenciler 3. dönem sınavına girebilirdi. Yani yaş kriteri yoktu. Bu dönemde böyle bir şey olmasını bekliyoruz ama net bir cevabı ne zaman alacağız? Kılavuz yayınlanır yayınlanmaz. Kılavuz yayınlandıktan sonra 3. dönem sınavına tüm öğrenciler girebilir dediğimiz anda sizlerin yapması gereken tek iş, 2. dönem sınavına giren öğrenciler ya da açık lisede kaydolan öğrenciler, bu öğrencilerimiz bankaya para yatırarak 3. dönem sınavına kayıt yaptırmış olacaklar. Peki sevgili arkadaşlar, hangi derslere çalışmalıyım? Hocam ben 2. dönem sınavına girdim. Bazı dersleri geçtiğimi düşünüyorum. Bazı derslerden kaldığımı düşünüyorum. Peki 3. dönem sınavında seçeceğim dersler belli mi? Hangi derslere çalışacağız? Sevgili arkadaşlar, öncelikle şunu yapıyorsunuz. 2. dönem sınavına Giren öğrencilerimizin bakın burada bir sınav giriş belgesi. Kendi sayfalarına giriş yapıyorlar ve menüden sınav giriş belgesini işaretliyorlar. Sınav giriş belgesi ne demek? İkinci dönemde hangi dersleri aldığınızı göstermektedir. Hemen arkadaşlar örneğin bir öğrencimiz ikinci dönemde aldığı dersler din kültürü ve ahlak bilgisi 1, din kültürü ahlak bilgisi 2, coğrafya 1, yabancı dil 1, fizik 1, biyoloji 1. Bu dersleri öğrencimiz kitapçığını aldı, cevap anahtarını kontrol etti. Örneğin din 1'den geçti ama din 2'den kaldı. Coğrafya 1'den geçti, İngilizce 1'den geçti, fizik 1'den geçti, biyoloji 1'den kaldı diyelim. Bu öğrencimiz 3. dönemde din kültürü ahlak bilgisi 1'i geçti, 2'den kaldı. Ve bu öğrencimiz din kültürü ahlak bilgisi 3'ü alabilir ve 2'yi de almak zorunda. Çünkü ortak derslere en az 3 defa kalmanız gerekiyor edebiyat hariç. O yüzden öğrencimiz bir sonraki dönemde din kültürü ahlak bilgisi 2'yi alacak. Coğrafya 1'i geçtiği için hemen arkasından ne alacak arkadaşlar? Coğrafya 2'yi alacak. İngilizce 1'i geçtiği için İngilizce 2'yi alacak. Fizik 1'i geçtiği için fizik 2'yi alacak. Biyoloji 1'den kaldı. Bu öğrencimiz biyoloji 1'i tekrar almak zorunda eğer 3 defa girmediyse. Yani aslında öğrencimizin dersleri belli arkadaşlar. Hangi derslerden çalışacağı belli. Hocam ben kitapçığı almadım, kontrol etmedim. Ne yapmam gerekiyor? Bu öğrencimize sevgili arkadaşlar 21 Nisan tarihini bekleyecek ki kendisine güvendiği dersler varsa onların geçtiğine inanıyorsa bir sonraki bir üst dersleri alabilir öğrencimiz. Peki sevgili arkadaşlar, sınavlarda hangi kaynaktan çalışabiliriz? Arkadaşlar biliyorsunuz Açık Lise TV'nin hem konu setleri hem soru bankaları hem de 2 yıldır öğrencilerimize sunduğumuz fasiküllerimiz bulunmaktadır. Şimdi bu videoda fasiküllerden birazcık bahsedeceğim. Türk Dili Edebiyatı 1, Coğrafya 2 yani 58 ortak dersin tamamının fasikülü bulunmaktadır. Ayrıca 34 tane seçmeli dersimizin de fasikülü bulunuyor. Arkadaşlar fasikülden önce yine Açık Lise TV'nin ortak konu seti, hem konu anlatımı hem soru bankası ve yanında 2 tane çıkmış soru bankası. Seçmeli konu setimizde de arkadaşlar sarı kitabımız konu anlatımı, mor kitabımız soru bankası, yanında da bir tane çıkmış soru veya öğrencilerimiz dilerse hocam ben hem ortak dersleri hem seçme dersleri aynı anda almak istiyorum. Ortak konu soru, seçmeli konu soru ve bu setin de yanında 2 tane çıkmış, toplamda 6 tane kitap gönderiyoruz. Peki fasiküllerimize bakacak olursak arkadaşlar, fasiküllerimiz 2025 güncel müfredatına göre hazırlandı ve her sınav döneminde yenileniyor arkadaşlar. Çünkü hocalarımız sınavları inceliyorlar. Sınavları inceledikten sonra fasiküllerde eksik bir nokta varsa bunu tamamlıyorlar, soruları güncelliyorlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, fasiküllerimizin içerisinde konu anlatımlarında her birinde hap bilgi unutmayın ve aynı şekilde hocalarımızın hazırladığı özel sorular ve aynı şekilde açık lisede daha önceki yıllarda çıkmış sorular. Yani siz konuyu çalışıyorsunuz, aynı şekilde konuda dikkat etmeniz gereken yeri not alıyorsunuz ve hocalarımız hap bilgi unutmayın şeklinde ibareler veriyor. Ve daha sonra sevgili arkadaşlar İbareler veriyor. Ve daha sonra sevgili arkadaşlar konuyu bitirdikten sonra fasikülün arkasında bulunan denemeleri çözüyorsunuz. Her fasikülde ortalama 3 tane deneme var ve denemenin en güzel özelliği kare kodu okutarak bu denemelerin soru çözümlerini izliyorsunuz. Yani branş hocaları tarafından soruların hepsi tek tek çözülüyor, açıklamaları yapılıyor. Peki hocam fasiküller dışında neler var diyecek olursak sevgili arkadaşlar bizim hem YouTube kanalımız hem de web sitemiz bulunmaktadır. YouTube kanalımızda güncel müfredat videoların tamamına ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde sitemizde de arkadaşlar hem kitapları inceleyebilir hem de sitemize üyelikle Açık Lise'de bulunan tüm derslerin konu anlatımı, soru çözümü ve deneme sınavlarını, videolarını izleyebilirsiniz. PDF'leri indirerek kendiniz çalışabilirsiniz. Aslında şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Açık Lise'deki bizim tek bir amacımız var. Öğrencimizi dersten geçirmek değil, yüksek notlarla dersleri geçerek üniversiteye hazırlamak. O yüzden arkadaşlar sloganımız lise mezunu olmak değil, üniversiteye giriş yapmak. O yüzden derslerimizi yüksek notlarla geçelim ki OBP puanımız yüksek olsun. Yani biz size bu şartları sunuyoruz arkadaşlar. Sizin tek yapmanız gereken günde 1 saat, 1,5 saat ders çalışarak kredilerinizi yüksek almak. Bakın bazen öğrencimiz diyor, hocam 12 derse girdim 8 tanesini geçtim, iyi mi? Bize göre iyi değil. Çünkü 12 dersin 12'sini de geçmenizi istiyoruz. Özellikle sevgili arkadaşlar sayısal derslerimize çok güveniyoruz. Fizik, kimya, biyoloji, matematik ve yabancı dilden sorun yaşayan öğrencilerimiz İngilizce videolarımızı izleyerek çok rahat bir şekilde yüksek notlar alabilirler. İkinci dönem sınav sonuçlarını son olarak söylüyorum 21 Nisan 2025 tarihinde açıklanacak. Açıklanır açıklanmaz size duyurusunu yapacağız arkadaşlar. Ve sınav sonuçları açıklandığı günden itibaren yüksek ihtimalle kayıt yenilemeler başlayacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.